Merhaba, coldwellbanker VIP Gayrimenkul'den Ticari Gayrimenkul Diamond Team Lideri Mehmet CANCAN ben. Bugün Ankara Keçiören Ovacık bölgesindeki en lüks cadde dükkanlarından bahsedeceğim sizlere. Ankara'nın gelişmekte olduğu en lüks lokasyonların birinde Ovacık Yozgat Bulvarı üzerindeyiz şu anda. Burada kiralık cadde dükkanlarımız mevcut. Cadde dükkanlarımızın metrekareleri değişiyor. Arkamda görmüş olduğunuz iki adet iş yerimiz. Zeminler 167 metrekare, teraslar 47 metrekareden oluşuyor. Kafe, restoran gibi lüks mekanlara hitap eden bu iş yerlerimiz kiracılarını bekliyor. Bu projemizin hemen yanında yeni başlayacak olan projemizin zemin katlarında da Yozgat Bulvarı'na cephe olacak şekilde satılık portföylerimiz mevcut. 100'er metrekareden oluşan bu dükkanlarımızın hem yatırıma hem de kiraya uygun olacak şekilde yapılıp kiracı ve yatırımcılarını bekliyor.